Selam. Günümüzün Yunus'u, Karacaoğlan'ı, Dadaloğlu'su. Selam Yörüklerin şairi, önemli piri, e, Anamur'un Nasradınlı Yörüklerinden. Anamur'a geçmek için Ermenek'ten geçmek lazım gelir. Ermenek'ten geçmeden, tatlı suyundan içmeden, ondan sonra onun bir Zeyve pazarında bir keçi e, kebabını yemeden Anamur'a geçilmez. Şimdi lütfettiniz, Ermenek için bir şiir yazdınız. Celal Ogan abimiz, senden istirhamımız Ermenek şiirini sesli, sizin sesinizden tüm Ermeneklilere, tüm Yörüklere, Türkmenlere, Oğuzlara, Karamanoğullarına duyurmak isterim.
Şimdi siz benim için gönlüme taht kurdunuz. Beni gerçekten yüreğinizde sevgiyle vurdunuz. Ermenek gülü insanlığın sembolü bir iş adamı Selahattin Baysal Beyefendi. Siz farklısınız. Ve bu şiiri yazdıran Ermenek sevdasının yanında biraz da sizin bana karşı duyarlılığınız hizmet etti.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Hay hay efendim.
Sağ ol.
Yani Ermenek gerçekten yazılmaya değer bir yer.
Sağ ol.
Kartal Yuvası Ermenek. Karamanoğlu devleti senin sinende kuruldu. Kahramanlıklarıyla Anadolu'da nice hesaplar soruldu. Türk tarihi senin fütuhatlarını yazmaktan yoruldu. Manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek. Bir ucu Akdeniz'de, bir ucu Anadolu'da sınırların vardı. Yüreğini Anadolu'ya hakim olmak sevdası sarardı. Her geçen gün zaferlerle taçlanmış mazin geleceğini arardı. Manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek. Karamanoğlu devleti Balkusan'da kök atmış. Selçuklulara baş kaldırarak topraklarına topraklar katmış. Kurucu beyleri Balkusan kümbetlerinde yatmış. Manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek. Oğuzlardan gelen ellerin dillerin ağartır yüzünü. Karacaoğlan sende yaşamış, çalmış sazını, söylemiş sözünü. Kim inkar edebilir bahçelerinde yetişen cevizi, üzümü, manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek. Seni yaşayanlar bilir. Nasıl unutulur tadın? Tarihin derinliklerinden gelir adın. Milli duygularla yoğrulmuş halkın, efradın, manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek.
Şehrin Torosların bağrında kurulmuş sanki kartal yuvası. Her mevsim buram buram bahar kokar havası. Halkın ise Orta Asya'dan gelen yörükler obası. Manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek. Gözü kara, kahraman yürekli Alpin Alperenlerin var. Fütuhatlarınla, kalıcı eserlerinle tarihte yerin var. Hala tarihe sayfa sayfa yazılacak değerlerin var. Manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek. Kazancı'da, Zeyve'de, Sarıveliler'de havan bir başka. Yemyeşil dağlarını, vadilerini görünce insan gelir aşka. Güzelliğini doyamadım. Bir fırsat bulup da bir geze güzelliğini doyamadım. Bir fırsat bulup da bir gezebilsem keşke. Manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek. O hür dünyana girip gür sesimle ses veresim gelir. Özlem duyduğum vadilerine, dağlarına hasretimi seresim gelir. Adıma Ermenek delisi deseler de her mevsim, mevsim göresim gelir. Manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek. Anamurluyum. Şırıl şırıl sular akan Zeyve pazarını özlerim. Özlemle her yıl yazın bir an önce gelmesini gözlerim. Güzelliğini, özelliğini anlatmaya yetmiyor sözlerim. Manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek. Dağlarında, vadilerinde, her yerinde havan serin mi serin. Dağa dayanmışsın, yeşile maviye boyanmışsın. İnsanı büyüler senin her yerin. Sabırsızım, sana kavuşmak isterim. Ne olur dağlar bana fırsat verin. Manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek. Manzarası, havası güzel, kartal yuvası Ermenek.